Evet değerli dostlar, elektrik gitmeden, program yarıda kesilmeden tek, hemen direkt şiirime gireyim ben. Az önceki şiiri tamamlayayım. Mustafa Başkanımızın istediği bir şiir. Haberin geliyor görmesem bile. Umutsuz, çaresiz kaldı diyorlar. Sam vurmuş, sararmış o gonca güle. Ay gibi cemali soldu diyorlar. Hallerin perişan, darda kalmışsın. Mutluluk ararken hüsran bulmuşsun. Keşkeler dilinde pişman olmuşsun. Hayattan dersini aldı diyorlar. Ne kadar kızsam da yandı ciğerim. O halini duydum, nasıl gülerim. Ben, ben seni sever iken yoktu değerim. Artık hatasını bildi diyorlar. Canımı verirdim bir tek sözüne. Bakmaya doymazdım tatlı yüzüne. Geçmişin ateşi düşmüş özüne. Yana yana pişman oldu diyorlar. Günlerce uyardım, uydun nefsine. Yalvardım, yakardım, gittin tersine. Derinden of çekip vurup göğsüne, sanki sinesini deldi diyorlar. Yolunu sen çizdin kendi gönlünce. Tercihini yaptın yerli yerince. Kul hakkının suçu neydi deyince, bir anda gözleri doldu diyorlar. Gizlice yaşları sildi diyorlar. Teşekkür ediyorum, sağ olun. Elektrik kesilmeden hemen sıradakini alalım.